Evet, Altıntaş Orman İşletme Şefliğimizin doksan nolu bölmesindeyiz. Akçaköy mıntıkasında kalıyor. Bu akşam on bir buçukta gece gelen ihbarı değerlendirdik. Burada motoru maalesef kaçırdık ancak motorun romorkunu yakalamayı başardık. Ayrıca ikinci bir romorku da topladık. Aşağı yukarı yedi ton e, meşe e, ağacını kesmişler. Araştırmalara devam edeceğiz. Bu sabahın bu saatlerinde Ramazan sahurunu da burada yaptık. Devletimizin ormanları emin ellerinde. Yine devlet memurları olarak bizlerin emin ellerinde. Kaçakçılara seslenmek istiyoruz. Her şeyi yaparsınız, her şeyi kaçırırsınız ama ormandan bir meşeyi, bir kozalağı kaçıramazsınız. Böyle işlere bulaşmayın. Zararlı çıkan siz olursunuz.